Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte dişlerimizi nasıl doğru fırçalamalıyız bunu deneyimleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Peki acaba dişlerimizi fırçalayabilmek için hmm, hangi malzemelere ihtiyacımız var? Hadi hep birlikte gelin bakalım. Hepimizde bulunan kırmızı mürekkepli kalem, bir adet diş fırçası, biraz da diş macunu ve son olarak da ellerimiz. Sanırım bütün malzemeler artık tamam. O zaman ne dersiniz? Dişlerimizi fırçalamayı öğrenelim mi? Hadi hep birlikte dişlerimizi fırçalamayı deneyimleyelim. İlk önce kırmızı mürekkepli kalemle sol elimizin avuç içine kocaman bir kalp çizelim. Hadi bakalım. Şimdi de avucumuzun içine çizdiğimiz bu kalbin içini boyayalım. Peki, şimdi avucumuzun içine kocaman çizdiğimiz kalpli bu elimizi ağzımıza çevirmeye ne dersiniz? Peki bunu nasıl yapacağız? Evet, böyle düşündüğünüzü görür gibiyim. O zaman elimizi bu şekilde yapmaya ne dersiniz çocuklar? Bakın, bu bizim ağzımız artık. Ortadaki kocaman kalbimiz ise bizim dilimiz olsun. Anlaştık mı?
Merhaba çocuklar. Merhaba. Sizlerle tanıştığıma çok memnun oldum. Ben sizin ikinci ağzınızım.
<gasps> Oh, tamam tamam, biraz sessiz ol bakalım. Hadi, biraz düşünmeye ihtiyacı var çocukların. Evet, biraz ikinci ağzımız fazla geveze olabilir çocuklar. Hadi hep birlikte sizinle ağzımızın içindeki dişlerle gün boyu neler yaptığımızı düşünelim. Neler yiyoruz, neler içiyoruz, neler tüketiyoruz hep birlikte bir düşünelim. Gün boyu neler yediğimi düşündüm de. Hmm, yemek yedim, soğuk içecek içtim, e, sıcak içecek içtim. Sonra biraz çikolatayı fazla kaçırmış olabilirim. Biraz da şekeri seviyorum, biraz da şeker yedim. Ah, sanırım fazlaca şeyler yedim. Umarım seni yormamışımdır. Aa, merhaba çocuklar. Ee, ben ikinci ağzımla paylaşıyordum neler yediğimi. Sizler de isterseniz yanınızdaki büyüklerle gün boyu neler tükettiğinizi paylaşabilirsiniz. Veya benim gibi ikinci ağzınızla paylaşabilirsiniz.
Peki, bu kadar çok şey tüketirken neden beni temizlemeyi ihmal ettiğimizi sorabilir miyim çocuklar?
Ah, ah, Tamam. Ah çocuklar, bazen onu zapt etmek zor olabiliyor. Yanlış anlamayın. Biraz geveze. Peki çocuklar, gün boyu bu kadar çok şey tüketirken dişlerimizin sağlığını nasıl koruyacağız, dişlerimizi nasıl temiz tutacağız derseniz hadi hep birlikte gelin bunu öğrenelim. Peki, önümüzde bulunan diş fırçasını elimize alalım çocuklar. Diş fırçasına biraz diş macunumuzdan ekleyeceğiz. Aa, e peki ne kadar ekleyeceğiz sorusunu duyar gibiyim. Bir nohut büyüklüğünde diş macunu ekleyeceğiz. Peki diş fırçalarımızın üzerine nohut büyüklüğünde diş macunlarımızı ekledikten sonra dişlerimizi fırçalamaya başlayabiliriz. İkinci elimizi yanımıza koyalım. Farz edelim ki burası bizim üst dişlerimizi temsil etsin. Burası ise bizim alt dişlerimizi temsil etsin. Dişlerimizi tam olarak şöyle fırçalayacağız çocuklar. Üst dişlerimizi üstten aşağıya doğru fırçalayacağız. İlk önce ön kısımlarını yapıyoruz. Üstten aşağıya doğru. Daha sonra dişimizin yan kısımlarını yapacağız. Yine üstten aşağıya doğru. Daha sonra diğer yan kısmını yapacağız. Üstten aşağıya doğru. Ve sonra dişlerimizin altını yapacağız. Böyle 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 dişlerimizin altını fırçalayacağız çocuklar. Daha sonra da dişlerimizin iç kısımlarına gireceğiz. İç kısımlarını da güzelce fırçalayacağız. Aynısını da aşağısı için uygulayacağız. Aşağıdan yukarıya doğru dişlerimizi güzelce fırçalıyoruz. İlk önce dış yüzeyi, daha sonra içerisini, daha sonra da köşe kısımlarını.
Bakayım nasıl fırçalamışsınız? Vay canına çocuklar. Şahane olmuş. Dişlerim bembeyaz gözüküyor.
Ah, beğenmene çok sevindim. Gerçekten de bembeyaz gözüküyorsun. Aa, e peki günde kaç kere böyle fırçalamamız gerekiyor acaba seni?
İki defa çocuklar. İki defa.
Ah, peki tamam, bize kızma. Evet çocuklar, günde iki defa dişlerimizi fırçalamalıyız. Unutmayın, en az iki defa.
Bembeyaz dişlerle kalmanız dileğiyle.
Görüşürüz.